Yok, başka bir şey geldi. <coughs> Kıble ile Kibele arasında bir bağlantı var mı diye soruyorum.
Kıble ile Kibele arasında bir fark, bir bağlantı yok. Fakat kıblenin Kabe olması, artık oraları söylemiyor.
Eyvah.
Çünkü çok dini
Söyle.
Ha, söyleyin hocam, ne
meseleler.
Söyleyin söyleyin.
olacak yani, değil mi? Başka başka her şey.
Şimdi bu şeyler tabii her devirde Temmuz başka bir şekle bürünerek Yakın Doğu'da karşımıza çıkıyor. Tanrıça da her türlü şekilde yeni yeni versiyonlarıyla karşımıza çıkıyor. En son şekliyle Nebatilerde, yani İslamiyet'e girmeden hemen önce, milattan önce 1. yüzyılla milattan sonraki 4. yüzyıl arasında bir devrede devlet kurmuş olan Nebatilerin şeysi sinkretik, böyle son derece karışık İran, Babil ve Roma karışımı bir din anlayışı var. Ve orada şeyde Petra'da, Petra taş
Nerede bunlar?
Ürdün.
şeyde, Ürdün'de ve orada Dusares adlı bir tanrı var.
Ürdün.
Dusares aslında asma tanrısı olarak görünüyor ve asma ve şarap tanrısı ve Dionysos Yunan mitolojisinde onun karşıtı. Dusares'in karşısındaki tanrıça ise
Dusares Dionysos mu oluyor?
evet, Dusares Dionysos.
Neler biliyor. Hakikaten
Evet.
Dusares'in karşısında Allat, tanrıça Allat ki Kur'an'da da geçer. O tanrıça işte bizim İştar'ın, İnanna'nın, Ester'in, Astarte'nin bir başka görünümü olarak karşımıza çıkar. Ve bir başka adı da bunun, bu tanrıçanın Kâb'dır. Kâb'ın şeysi, Kâb, Kabe bir şey uyandırıyor mu? Siyah bir taştır şeysi. Tapınıldığı şey siyah bir taştır.
Sembolü yani.
Sembolü, evet, sembolü siyah bir.
Yani Hacerül Esved gibi.
Evet, Hacerül Esved gibidir ve ona tapılır. Allah, bir adı da Allah'tır ve Kur'an-ı Kerim'de geçen Tanrı en son şekliyle Kur'an-ı Kerim'e bile girmiştir.